Birwax Auto Detailing'den herkese merhabalar. Şimdi burada ben bölümü yaptım Piano Black'te. Ağır çizikler vardı. Burayı da şimdi yapacağım. Ama çekerken unuttuk. Güzel bir görüntü çıktı karşımıza. Adım adım Piano Black'te nasıl çalışılır onunla ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi yetmiş beşlik bir keçemiz var. Bu keçelerin aralarındaki süngerler bu şekilde güzel kalın. Bununla beraber Flex mini makinamızı, bu kafa ayrı bir şey. Burayı takıyoruz. Bunlar aparatlı bu şekilde. Ve arakat kullanıyorum burada. Kalın pasta kullanmayacağım. Çünkü keçe hasarı piyano black üzerinde fazla olabiliyor. Ondan dolayı toparlaması ara katta zor oluyor. Şimdi başlayalım, gelin hep beraber. İkinci devirde gidiyorum sadece şu anda. İlk katımızı attık. Şöyle bir bakalım ne var ne yok. Hasarları kalmış durumda. Bazı ağır çiziklere müdahale edemiyoruz artık. İçine işlemiş çünkü. Şimdi de yine e, aynı petle ben şu anda Flex'in kafası olmadığından dolayı ona uygun bir kendim kafa yaptım. İyi de işliyor. Bu şekilde burada ara kat giriyorum ben. Arkasından da hologram yapılabilir istenirse. Bu arkada bırakmış olan keçenin tahribatını alıyor arkadaşlar. Biraz daha düşürelim devrimizi. Şu anda ikinci işlemimizi de bitirdik. Ben daha sonrasında sadece bir hologram yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk halini de koyarız. Durum bu şekilde. Bunun da daha ötesinde bir şey yapılmaz. Çünkü e, piyano black boyaları kısa sürede hemen boyası açılabiliyor. Gayet güzel, müşterimizi de memnun edecek bir performansı burada sergiledik. Hayırlı olsun şimdi.